Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Buyurun geçin.
Enesin Dünyası ve Hayallerim Ben kanalına hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar. Burası arkadaşlar bizim kiraladığımız daire. Ve bugün vedalar günümüz arkadaşlar. 3 gündür buradayız. Uçakta zaten 3 artık videoda göstermiştim. Şimdi size evi tanıtacağım arkadaşlar. Gelin. Burası mutfak yeri arkadaşlar. Bu salon.
Burası mutfağımız. Burada hem salonumuz var, birleşik bir mutfakla.
İkisi birleşik. Kapıdan girince direkt bir mutfak oluyor. Aslında salonla ikisi zaten birleşik.
Burada da bir tane balkonumuz var denizi gören. Buyurun.
Çekseydim masalar şeyler şöyle
Evet. Balkonda oturuyoruz arkadaşlar. Burada bir televizyon var. Gördüğünüz gibi.
Her salonda olduğu gibi.
Evet. Sonra gelin arkadaşlar. Bugün son günümüz için valizi de kilitledim doğrusu. Burası arkadaşlar benim yattığım odaydı, gelin. Burada ben yattım arkadaşlar.
Evet, deniz manzaralı odayı kendisi kaptı.
Evet, görmüş olduğunuz gibi.
Bir de televizyonlu odayı.
Şu mavi.
Evet.
Evet, şimdi de gelin size benim yaptığım odayı göstereyim.
Televizyon da burada. Ve burada kitaplar var ama kitaplar arkadaşlar Türkçe değil, yabancı dilde. İsterseniz size bir tanesini göstereyim içine.
Çünkü
Size hemen anlamış olsunuz ne demek istediğimi.
<coughs>
Haydi devam edelim. Burada küçük bir koridor var.
evet arkadaşlar, burada kaldığımız evin havuzu da var. Orası zaten bir önceki videomuzda görmüşsünüzdür.
Evet. Ve Hüseyin'le ben arkadaşlar kanalıma bir klip çıkartıyorum.
Ve ben de
Evet arkadaşlar, klibi bu Kıbrıs'ta yaptım. Kanalıma gideceğim de bir de okullar olduğu için az video gelebilir. Onun için size söyleyeyim bilgiyi.
evet. Abim söylüyor, ben de düet yapıyorum.
Hı hı. Evet. Böyle.
Evi beğendiniz mi arkadaşlar? Yorumlara yazın.
Evet arkadaşlar. Ben zaten az önce bir canlı yayın yapmıştım. Ve bazı kişiler Fethiye'den tatil yapıyormuş. Şu an iyi tatiller diyorum arkadaşlar hepinize. Evet arkadaşlar, şu an sitenin havuzuna gideceğiz arkadaşlar. Ve orada yüzeceğiz. Hadi. Bakalım. Site bayağı büyük. Arkadaşlar havuza geldi. Arkamda görüyorsunuz arkadaşlar, bu havuz yeni 1.80 metre arkadaşlar. Ben şu hala arkadaşlar koyacağım. Ve bu havuza yüzeceğim arkadaşlar. Hepsi kayıt olacak.
Bak batmıyor, gördün mü?
Eco, tamam Enes. Eco gülümse. Evet arkadaşlar, havuz vlogumuz.